Şu anda bulunduğum yerde İzmir'in Çeşme ilçesinin meşhur Çeşme Kalesi. İzmir'e gelip, Çeşme'ye tatile gelip de Çeşme Kalesi'ni görmeden dönmemek gerekir. Çeşme Kalesi özellikle bu sezon, kış sezonunda on yedi otuza kadar açık. Müze kartı da geçerli. Çeşme Kalesi'nin girişinde müze kartını da kullanabiliyorsunuz. Müze kartınız yoksa da yirmi beş lira karşılığında Çeşme Kalesi'ni gelip ziyaret edebiliyorsunuz. Çeşme Kalesi'nin tarihi çok eski. Kale bin beş yüz sekiz yılında yapılmış. İkinci Beyazıt tarafından yapılan bir kale. Yani beş asrı e, aşkın bir süredir sapasağlam ayakta duran bir kale. O yüzden de Çeşme açısından, tarihimiz açısından da son derece değerli. Gördüğünüz gibi ben de böyle Çeşme Kalesi'ni gezerken sizlerle de kalenin görüntülerini paylaşıyorum. Zaten şurası da işte Çeşme Marina'nın olduğu bölge. Kalenin konumlandığı yer de inanılmaz güzel dostlar. Yani bu kalede yaklaşık yarım saat kırk beş dakika gibi bir sürede gezebilirsiniz. İçeride Bizans döneminden, Osmanlı döneminden kalan bu anlamda sikkeler de mevcut. Yine bu şekilde kalenin ön avlusu burası da. Ön tarafta da şöyle bir manzara var. Değirmen karşıda gözüküyor. Yine tabii Osmanlı döneminden kalan mezar taşları da müzenin içerisinde mevcut. İçeride bir arkeoloji müzesi de var kalenin içerisinde. Bu açıdan da görülmesi gerekir. Değerli, keyifli. Bence Çeşme Kalesi'ni gelin mutlaka ziyaret edin.